Ettirme.
Arkadaşlar babam burada, bisikletler burada. Şimdi karıncalara yem veriyoruz. İki tane vermiştik. Oo, neyse. Şuraya da verelim. Kedimiz var.
Çok yerlere dokunma oğlum. Oraya biraz kedi köpekler pislemiş.
Şimdi ay
Bak delikleri kapatma, dikkat et.
az kalsın kapıyı
Sonra yakından böyle yavaş yavaş da çek ki karınca yuvalarının yanları görünsün.
alıyorum. Şuraya şöyle büyüdükleri için bu arada biz böyle koyuyoruz. Şimdi çok büyüdüler. Onları artık, evet, artık kendileri parçalasınlar.
Artık kendileri parçalasınlar.
Bakalım diş kasları güçlenmiş mi? Yiyebilecek miler?
Al bakalım, bunu da oraya dök, çöpe at.
Dur baba. Şunu da şuraya koyacağım. Burada çok var ya.
Tamam, çok böyle yakından her yeri yavaş yavaş çok hareket ettirmeden bir çek.
Tamam. Şimdi böyle karıncaları yakından göstermek istedim.
Anlatarak.
Karıncaları yakından göstereyim. Bakın şurada karınca yuvaları var.
Şimdi yakından bir tane karıncayı zoomla ve takip et. En yakınına bak, karıncayı yakala, ekranda gör, onu takip et, peşinde gez.
Tamam. Tamam. Şu an şuradaki karıncayı takip edeceğiz arkadaşlar.
Şu yukarıdaki yuvalarda daha çok karınca var gibi bak. Ali Osman, şu yukarıdaki yuvalarda daha çok karınca var gibi babacığım.
Tamam.
Ağaca yakın yerdeki yuvalara bak. Heh, orayı. Oradaki yakın bir tane büyük karıncayı taşıyan bir şeyi çek.
Ha. Tam şu anda zaten büyük bir şey taşıyor burada bir karınca. Gördüğünüz gibi şurada bir karınca bir şey taşıyor. Görüyor musunuz onu? Onu takip edeceğiz şimdi. Kaybedersen sen bana yeni videolarda söyler misiniz? Yeter mi?
Tamam hadi gel artık, sen oyununa başla, yeter bugün.
Şimdi ben oyun oynayacağım. Şimdilik videoyu kapatalım.